Don't be afraid of falling, falling, 'cause you know we're gonna fly. 'Cause we be on the top floor.
Japon ne yaptın Japon?
Allah'a şükür. Allah'a çok şükür. Sen nasılsın Mert abi?
İyi, eksi 21 yedik, ne olsun.
Stay alert.
Aga be. Bak silah yok silah.
Dur atacağım dur. Oyun dondu.
Eyvallah.
Aha Uzi buldum.
Oyna abi oyna.
Bir saniye Mert abi M16 buldum. Mert abiyle oyna.
Geldim.
Abi aldın adamın infosunu. Japoneyiz.
Abi elim daha kalmış ya. Abi elim daha blok kalmış. M16 ya.
Ben rank kasmıyorum abi alabilirsin.
Bırak da silahını alayım kardeşim. Müsaade et. Kar bıraktım buraya. 556 verir misin?
I got supplies.
Teşekkürler.
Abi gece 3'te direkt kasmaya başlayan adamlar var yemin ederim. Nasıl yapıyor?
Bir saniye sus, adam var dibimizde.
Anlamadım. Geliyorum.
Bekle, tek basma. Kim o ya? İso.
Aha arka. Japon AFK mı?
Bilmiyorum ki.
Tam geldi. Aha adam var abi.
Nerede?
Keleş sıkıyor abi. Bu evde.
Form up on me.
Bir dakika oynuyorum.
Botları vur.
Tepede adam var ya, onları almam lazım. Bot taklidi yapıyor olabilir bu arada.
Aynen bot taklidi yapıyor olabilir. Bot var. Gerçek mi abi?
Şurada adam var, dur onu vurayım.
İso'ya adam sandım ya.
Adam değil mi?
<laughs> Hayda.
Mosin var. Bir dakika adam var.
Hemen gidiyorum abi. Kurumuş boğazım bekliyorlar öyle insanlar.
I'm out. Need ammo.
Mert abi kaç kilom var abi?
Şimdi şunda 6 olacak.
Benim sıfır.
7 oldu pardon.
Araba geldi.
Televizyon.
Araba geldi.
Furya araba geldi. Sakin.
Mert abi yok.
Canı bir.
Oynuyorum abi.
Böyle. Geliyorum abi. Arkada bot var.
Arabayla kaçıyor, kaçıyor.
Arkada bot var.
Kaçıyor.
Bot nerede?
Watch out!
Adam arabayla kaçtı la.
7.62'si olan var mı abi?
Bana scope lazım, scope.
Allah. Abi
Bende de yok abi.
Adam kaçtı la topuk.
Watch out!
Dur, adam var.
Marked a location.
Japondayız.
Oğlum ne bot geldi lan buraya? 10 kilim oldu.
Abi bot mekanından geliyorlar kesin. Bot mekanından geliyorlar.
enerji mı? Enerji.
Bende yok. Evet yok.
Bende var, gel Japon al. 2 tane bıraktım enerji. İçeride.
Kit var mı abi?
Kit de var, gel bıraktım al. Bir tane de kit bıraktım içeri. Araba bulalım gidelim artık hadi. Bir şey oynuyorum ya. Rush, rush oynayacağız abi bu şeylerde ama. KD eksik.
Oynarım abi yolda.
Ulan Allah belamızı verdi lan.
Abi geçen sezon benim KD 3'tü.
Karşıda mı atmışlar onu? Bir dakika.
Düştü ama.
Şu drop'a gidiyorum abi.
Düş.
Şurada drop attı da şurada bir yerde. Normal drop.
Yok abi atmadı atmadı gidiyor.
O değil. O fişeği karşıya atacak da şuraya bir drop attı.
Attı.
Marked a location.
Normal drop attı burada bir yerde.
Abi şu an ben göremiyorum.
Abi şu evlerde kalksan uçak abi gidelim o fikir. Nasıl fikir?
Adam var lan burada.
Aha.
Şeyin tepesinde, şeyin tepesinde gördüm adamı. Bekle bekle. Hiç gidilmez buraya. Bekle, şu evlerde duracağım.
Bakayım.
Yok yok ya yok.
Abi.
Sakin ol oğlum, bir sakin.
O can gitti. Ay.
Ananı avradın, tut beni.
M24 buldum.
Tut beni oğlum, tut beni.
M24.
Biz ne yapıyoruz? Biz adamlarla çatışıyoruz.
Tamam abi geliyorum.
Bu M24 buldum diye bağırıyor. Oğlum alakası şeyler söyleme. Aha.
Abi adam sıkıyor.
Paraşütle uçabilirler.
Bot abi.
Watch out!
Paraşütle uçabilirler bu arada.
Abi gerçek abi. Gerçek abi.
Çok kasıyor.
Gerçek değil mi? Gerçek mi? Nasıl gerçek?
Gerçek mi?
Oğlum.
Gerçeğe benziyor. Büyük ihtimalle gerçek. Yok bot.
Yok ya, bot ya.
Yok abi gerçek.
Gerçek de.
Bir tık kendinizi korumaya yönelik oynayın. Bir tık. Çok açık vermeden. İndiğimizde özel yeteneklerinizi basın arkadaşlar. Bak. Japon.
Ne özel yetenek gözüküyor.
Niye ateş ediyorsun Japon?
Abi ateş etmedim ki ben.
Kim attıysa işte. Uçun Poçinki'ye uçun ya. Araba <clears throat> siz arabayı alın. Ben Poçinki'ye doğru uçuyorum. Drop var şurada. Drop'a doğru gidiyorum ya. Siz arabayı alın. Mosin var burada.
Adamlar yok ya. Alan minnacık oldu, adam yok.
13 tane adam var Japon. Şimdi asıl fight şimdi dönecek.
Abi.
Bekle, bu alan da küçülsün. Çok arabayı oraya.
Tamam.
Bu alan da küçülsün. Ondan sonra gideriz.
Tamam.
Araba var şurada bak.
Marked a location.
Araba. Gelsene benimle. Gel arabaya gel.
Watch out!
Koyan kaçacak kaçıyor. Kaçıyor.
Kaçıyor lan. Dur.
Sen kaç.
Mert abi özür dilerim. 24 var.
Avuk var. Şu hışırtı kimde?
Mert abi özür dilerim.
Japon. Aha arabayı Toros geliyor. Bir dakika. Direkt rushlıyorum abi.
Marked a location.
Tamam.
Mert abi gurur da var.
Alacağım. Çık.
Tamam. Pardon. Lazer de attım Mert abi. Mert abi avcı tomofici atayım mı istiyorsan?
Yok.
Tamam.
Benim burada açılım vardı. Onu bir alayım. Lazer vardı. Lazer. Onu da alayım. Tamam. Bin abi.
3 kişi kaldı da bizimki
Burada kırmızı Toros'un orada adam mı var? Drop'ta adam var. Drop'ta adam var, gördüm, sakin. Smoke'unuz var mı abi? Alanı ortaya küçülttü.
Tamam.
Önümde iki kişi.
5 Yedi benden abi baya. Oynuyor mu? Ya.
Son bir kişi.
Ben niye yeşil şeyi aldıysam abi?
Ağzına sıçayım ya. Biri tutsun, biri de cover atsın diğerleri de.
Vurma şey.
Geliyor adamı, geliyor herhalde. Bombalayın oraya, özellik atın.
Vurma vurma. Ben şey
Özellik atın.
var, benim süresi var.
Bu adama.
Güzel.
Don't be afraid of falling, falling, 'cause you know we're gonna fly. 'Cause we be on the top floor.